Merhabalar, iyi günler Sayın abim.
İyi günler.
Evet, e, bugün e, Cuma, Cumanız da hayırlı olsun Hüseyin abi.
Sağ ol. Sizin de hayırlı olsun.
Hüseyin Atasever, efendim Bafra'mızın gerçekten yaşayan tarihi. Öyle mi Hüseyin abi?
Hesaba bakarsan öyle oluyor.
Hem hesap hem de e, tabii bilgi, birikim, efendim hafıza, sağlık, değil mi?
Evet.
Hepsi önemli, çok şükür.
Hepsi bir araya toplandı mıydı dünyaları elemiş oluyoruz.
Tabii. Biz dünyada sadece insanlardan ne istiyoruz Hüseyin abi?
Bütün dünya devletleri de olsa dahil birlik, beraberlik, eşlik, dostluk, muhabbet, kardeşlik. Birisinin başı ağrırsa bütün dünyanın başı ağrıması lazım. Önce Filistin alalım hele. Ne oldu? Amerika'nın kuyruğuyla İsrailler ne yaptı? Giden bağışları, hediyeleri, yiyecekleri, aç insanları doyurmak için ne oldular? El koydu, el koydular.
Değer mi dünya için? Yazık değil mi?
Değer mi değmez mi? Onu değdirmeyenlere söyleyelim.
Evet, inşallah.
Değdirmek isteyenlere lafım yok.
Evet, onu da kısaca izah ettik. İnsanlardan istedik. Doğruluk, güzellik.
Dünyaca birlik yaşamak lazım.
Evet, huzur içinde bitti.
Huzur içinde.
Herkes gelip geçecek.
Herkesin dili, dini, imanı, mezhebi, herkesin, herkese ait.
O kadar, o kadar. Yeter ki insan olsunlar.
Evet.
Aynen öyle. Bu güzel açılışı yaptık. Çok teşekkürler Hüseyin abim. Ee, bir de bizim tabii sizin en yakın komşularınız, burada yıllarca tanıdığınız Nalinci Hamit Dayı.
Evet. Nalinci Ahmet.
Şöyle Hamit Dayı hakikaten çok gündemde.
Evet.
Herkes takip ediyor. Zamanın çok değerli bir insanı. Onu sizden de şöyle kısaca bir dinleyelim Hamit abimizi.
Nalinci Ahmet benim kapı bir komşum. Nalinci Ahmet kimseye, evet Nalinci Ahmet kimseye minnet etmeden kendi ihtiyacını kendi yapar, kendi satar.
Nalinci Hamit.
Doğruluktan, dürüstlükten hiçbir zaman yani vazgeçmemiştir. Mahallesi için, memleketi için.
Düzgün, temiz bir insandı.
Evet.
Ee, evet.
Çocuklara park da yaptı. Parkta eğlendirdi.
Park dediğimiz nasıl bir şeydi?
Döner salıncaklar, şunlar bunlar.
Evet.
Orada geniş mezarlık yeri vardı.
Evet.
Orada yapardı.
Hmm.
Dükkanın, evlerin arkasında.
O boşluk yerde.
Çeşmenin yanı, çeşmenin yanı başında.
Hmm. Böyle çok ilginç marifetleri olan bir insanmış.
Evet. Şey, şakrak, Ağlayanlar ağlar, gülenler gülerdi. Öyle bir kişiydi. Allah rahmet eylesin.
Ne kadar güzel. Bak herkes arkasından e, güzel şeyler söylüyor.
Arkasında kimse kötü konuşamaz. Konuşan da ben karşısında olurum.
En yakın olarak bilen sizlersiniz işte. Yıllarca birlikte yaşadınız.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel. Ee, biz buradan e, ne diyoruz? Tekrar tekrar Nalinci Hamit'i e, yad ederek anıyoruz.
Tabii.
Efendim rahmetler diliyoruz. Ne mutlu güzel izler bırakmış. Değil mi?
Keşke herkes Nalinci Hamit'in yaptığının onda birini yapsaydı.
Değil mi? Değil mi? E siz bile bugünleri anarken ne yaptınız? Duygulandınız değil mi?
Tabii.
Evet Hüseyin abi, e, ne diyelim? Kısa bir muhabbet yaptık. Tekrar buradan e, tanıdıklarınıza, herkese güzel bir selam gönderirsiniz.
Tabii sıramda gönderir. Güzel, sağlıklı, afiyetle geçimleri yerinde. Eşe dosta düşmanı, düşman da dahi yani böyle uzaktan da dursun. Geçiminin de Allah artık
Allah kolaylık versin herkese.
kolaylık versin. Yani kimse eşine dostuna muhtaç etmesin.
O kadar. Önemli olan o.
Öyle.
Hayat kısa, ömür çok kısa.
Ömür saniye içinde. Bir varmışsın, nefesini alırsın, veremez. Verirsin, alamaz. Durum bu.
Evet. Herkese çok çok
Yaşam, yaşam hayatımız bu.
evet. Bu da bu da büyüklerden ders olsun herkese.
Artık büyük desin, küçük desin veyahut da enayi desin, ne derlerse desinler.
Estağfurullah, estağfurullah abi.
Hepsine kabulümüz.
Eyvallah. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizden zaman zaman böyle güzel bilgiler alıyoruz. Ne mutlu.
Her zaman beklerim.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal. İyi günler, iyi günler.
İyi günler.